Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Breaking Point oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunu pek iyi oynayamıyorum. Pardon. E, çünkü ben bu oyunu ben öğreneli bir e, bir on gün falan oldu ve ben bu oyunu oynamıyorum. Bunun tanıtımını çekeceğiz şimdi arkadaşlar. Şimdi ben bir tane şey arkadaşlar şimdi bunun böyle joinlenme şeyleri var mesela. Ben şimdi ben bu şey oynamak istemiyorum. Joinlenme yeri burada. Ben buraya oynamak istemiyordum ama. Aga be. Kim kime sıkacak acaba? Aa tamam, istediğim şey geldi. İstediğim şey gelmemiş. Yok, ben bu yapsın lan. Ben yapmayacağım. Oyumu ben bunu vereceğim. Oyumu buna vereceğim. O geberdi. beş kredi aldım. Evet arkadaşlar, beş kredi aldım. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Bu oyunda hep F P S kalın. Ama ben kalmayı sevmiyorum. Kalmayı sevmiyorum arkadaşlar. Şimdi Arkadaşlar yarın üç tane video çekeceğim. Ama hepsini bir günde, ayrı günde. Aga be. Aga be, mermim bitti. Şurada. Aga be, mermim yok ki. Hadi. Yat aşağı.
Evet. Aha bir benim. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Annem, ablam, ablam falan çok sesli konuşuyorlar. Joinleneyim şuraya. İstediğiniz bir yere joinlenebilirsiniz arkadaşlar. Ben bıçak V S atmak istiyorum. V S atmak istiyorum. O yüzden düş tekrar. Et kebap. Arkadaşlar bu benim Yusuf nokta F'den video çekemeyeceğim için bu artık ben bilgisayarımdan çekiyorum arkadaşlar. Geberdi.
Can eat lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos. Yum, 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 yum. It's like a dream.
Adam Robux almış.
Yum, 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 yum. Bring your sour cream.
Arkadaşlar sizce Valorant'ta para mı yatırayım yoksa Roblox'a mı para yatırayım? Yorumlara yazın.
Meat, lettuce, cheese, shell, meat,
Oğlum.
shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining tacos.
Arkadaşlar bu arada Roblox Kralı ve Justin abone olmayı unutmayın.
Raining tacos.
Hadi ben seçiyorum, hop böyle.
It's raining tacos. It's raining tacos.
Hop bam.
Raining tacos.
Aga be. Arkadaşlar işte bunun